Merhaba sevgili arkadaşlar. Hepiniz Yazılı Havuz kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomda on birinci sınıf tarih dersi ikinci dönem ikinci yazılı sorularını birlikte çözeceğiz. Soruları hazırlarken Milli Eğitim Bakanlığımızın yayınlamış olduğu birinci senaryoya göre hazırladım arkadaşlar. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyorum. Birinci soruyla başlıyorum arkadaşlar. on dokuzuncu yüzyıl Avrupa'sında geleneksel üretim tarzından e- endüstriyel üretim tarzına doğru değişim yaşanmıştır. Geleneksel üretim ile endüstriyel üretim arasındaki farklar nelerdir? Yazınız. Yazalım arkadaşlar. Geleneksel üretimde el tezgahları, endüstriyel üretimde fabrikalar yaygındır. Geleneksel üretimde usta çırak ilişkisi, endüstriyel üretimde işçi patron ilişkisi yaygındır. Geleneksel üretim yavaş, endüstriyel üretim hızlıdır. Endüstriyel üretimde pazarlama, reklam, moda gibi işlevler önem kazanmıştır. Endüstriyel üretimle işçi hakları ve sendikalaşma kavramları ortaya çıkıp gelişmiştir yazabiliriz cevabımıza. İkinci soruya geçiyorum. Ruslar birinci Petro ile birlikte büyük ve güçlü bir devlet olabilmek için sıcak denizlere inmeye çalışmıştır. Bu hedefi gerçekleştirmek için birçok yol denemişlerdir. Bu yollar hangileridir? Balkanlar üzerinden Akdeniz'e, Kırım üzerinden Karadeniz'e, Boğazlar üzerinden Akdeniz'e, Kafkaslar üzerinden Basra ve İskenderun Körfezi'ne, Baltık Denizi'nden Atlas Okyanusu'na inmeyi hedeflemişlerdir arkadaşlar. Üçüncü soruya geçiyorum. on sekizinci yüzyılın sonlarında Arabistan Yarımadası'nın Necid bölgesinde Muhammed bin Abdülvehhab'ın öncülüğünde nokta nokta adlı bir hareket başladı. Bu hareket İslamiyet'in geleneklerini yerine getirmeyenlerin şiddetle cezalandırılmasını savunmaktaydı. Nokta nokta harekatı Basra, Yemen, Necid, Bağdat bölgelerine yayıldıktan sonra bin dokuz yüz yetmiş, bin yedi yüz doksandan itibaren bütün Arabistan'ı tehdit etmeye başladı. Mekke ve Medine nokta noktaların eline geçtiği için hac görevi de yerine getirilemiyordu. Nokta noktanın yıkıcı etkilerine son verilmesi amacıyla Osmanlı Devleti isyana karşı tedbirler aldı. Hareketin lideri ve önde gelen diğer yöneticilerinin esir alınmasıyla isyan bastırıldı. Yukarıdaki metinde geçen boşluklara hangi akımın adı yazılmalıdır? Evet arkadaşlar, burada Vehhabilik akımından bahsediliyor. Şurada da küçük bir ipucu var. Vehhabilikle ilgili soru gelebilir. En azından içerik olarak paragrafta Vehhabilikten bahsediyor. Soru başka bir türlü gelse de arkadaşlar cevabı Vehhabilik olarak bilelim.
Dördüncü soruya geçiyorum. Osmanlı Ortodokslarını himaye etmek isteyen Rusya on dokuzuncu yüzyılda Kudüs ve çevresindeki kutsal yerler için Osmanlı Devleti'nden bazı taleplerde bulunmuştur. Ancak Rusların bu istekleri Osmanlı Devleti'ni Osmanlı yönetimi tarafından reddedilmiştir. Kutsal yerler sorunuyla başlayan Kırım Savaşı'nda Batılı devletler Osmanlı Devleti'nin yanında yer almıştır. Osmanlı Devleti'ndeki Hristiyanların haklarının yeterince korunmadığını iddia eden Rusya'ya karşı Avrupalı devletler bu iddiayı boşa çıkarmak için girişimlerde bulunmuştur. Kırım Savaşı sürerken İngiltere, Fransa, Avusturya savaş sonrasında yapılacak antlaşma esaslarını görüşerek bazı kararlar almıştır. Bu kararlar arasında Osmanlı Devleti'nin hükümranlık haklarını bozmayacak şekilde Hristiyanların hak ve ayrıcalıklarını belirleyen bir ferman çıkarılması da yer almıştır. Osmanlı Devleti yapılan bu görüşmenin ve alınan kararların devletin iç işlerine karışmak anlamına geleceğini bildirmiştir. Bunu engellemek için de barış görüşmelerinden önce ıslahat fermanını ilan etmeyi uygun görmüştür. Bu metinden hareketle ıslahat fermanının ilan edilme gerekçesini yazınız. Yazalım arkadaşlar. Avrupalı devletlerin Osmanlı Devleti'nde yaşayan Hristiyan haklar için yeni haklar talep etme, ha, Hristiyan haklar için yanlış yazmışım. Yeni ha, e, haklar talep pardon doğru yazmışım. Hristiyan halklar için yeni haklar talep etmesi ıslahat fermanının hazırlanma gerekçesidir. Bu süreci Rusya başlatmıştır. Rusya'nın Hristiyan dünyasının lideri olmasını istemeyen Avrupalı büyük devletler Osmanlı Devleti'ne ıslahat fermanını imzalatmışlardır. Yazabiliriz cevabımızı. Beşinci soruya geçiyorum. on dokuzuncu yüzyılın sonlarından itibaren dünyada anayasal düzene geçiş hareketleri hızlandı. Bu gelişmeler Osmanlı Devleti'ni de etkiledi. Ülke içinde Genç Osmanlılar Cemiyeti üyeleri anayasal düzen konusunda çalışmalara başladılar. Özellikle bu cemiyetin ileri gelenlerinden biri olan Mithat Paşa, Sultan ikinci. Abdülhamit'ten tahta çıkarıldığı takdirde yeni bir anayasanın ilanı konusunda söz almıştı. Sultan ikinci. Abdülhamit padişah olduktan sonra Şurayı Devlet'te bir komisyon oluşturdu. Komisyonun başına Mithat Paşa'yı getirdi. yirmi üç kişilik komisyon Türk tarihinin ilk anayasası olan Kanuni Esasi'yi hazırladı. Tüm bu gelişmeler olduğu sırada Rusların Panslavizm politika propagandaları nedeniyle Balkanlarda çıkan isyanlar devleti zor durumda bıraktı. Osmanlı Devleti bu meselenin çözümü için büyük devletlerin katıldığı Tersane Konferansı'nı düzenledi. Osmanlı Devleti Avrupa devletlerinin desteğini alabilmek, dış baskıları bertaraf etmek ve Balkan krizini çözebilmek için toplandığı konferans, topladığı konferans sırasında Kanuni Esasi'yi ilan etti. Bu bilgilerden hareketle Kanuni Esasi'nin hazırlanmasına etki eden faktörleri yazınız.
Yazalım arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin dağılmasını önlemek. Çok uluslu değil mi? Ee, Çin'deki azınlıklara falan seçme ve seçilme hakkı vererek arkadaşlar e, onların devletten ayrılmasını önlemek. Genç Osmanlılar ve Mithat Paşa'nın çalışmaları, Avrupalıların desteğini alarak Balkan krizini çözmek istemesi, dünyada anayasal düzene geçişlerin hızlanması, Kanun Esası'nın hazırlanmasını etki eden faktör olarak yazılabilir arkadaşlar. Altıncı soruya geçiyorum. Osmanlı Devleti'nde bin sekiz yüz yetmiş altı ile bin dokuz yüz on üç yılları arasında bazı darbeler yaşanmıştır. Bu darbelerin sosyopsikolo-, sosyopolitik sebep ve sonuçları olmuştur. bin dokuz yüz dokuz darbesi yani otuz bir Mart vakası ile bin dokuz yüz on üç darbesini rejim ve yönetim açısından değerlendiriniz diye sormuşuz. bin dokuz yüz dokuz darbesi meşrutiyet rejimini yıkmaya yöneliktir. Türk tarihinde rejime karşı ilk ayaklanma otuz bir Mart vakasıdır arkadaşlar. bin dokuz yüz on üç darbesi ise mevcut hükümeti yıkma darbesidir. Bakın birisi rejim darbesi, biri hükümet darbesi. bin dokuz yüz on üç darbesinde de arkadaşlar Kamil Paşa hükümeti Balkan Savaşları'nda başarısız oluyor. İttihat ve Terakki Partisi Ahmet Şevket Paşa öncülüğünde ayaklanarak, e, Kamil Paşa hükümetini düşürüyor ve arkadaşlar, e, yerine Mahmut Şevket Paşa hükümeti kuruluyor diyoruz. Yedinci soruya geçiyorum. Osmanlı Devleti Tanzimat Fermanı'nı, Islahat Fermanı'nı, birinci Meşrutiyeti ve ikinci Meşrutiyeti ilan ettiği dönemlerde içte ve dışta bazı tehditlerle, sorunlarla karşılaşmıştır. Bu gelişmelerle ilgili olan iç ve dış gelişmeleri karşılarına yazınız. Tanzimat Fermanı'nın ilanını hızlandıran gelişme Mısır meselesidir arkadaşlar. Mısır bu dönemde Osmanlı'nın ama arkadaşlar Avrupalı devletlerden destek alıyoruz ve bin sekiz yüz kırk bir Londra Antlaşması ile Mısır sorunu çözülmüş oluyor. Islahat Fermanı'nı hızlandıran gelişme bin sekiz yüz elli üç bin sekiz yüz elli altı Kırım Savaşı'dır. Ve bu arkadaşlar savaşın sonunda bin sekiz yüz elli altı yılında imzalanan Paris Antlaşması'yla arkadaşlar Islahat Fermanı ilan edilmiştir. Birinci Meşrutiyeti hızlandıran gelişme İstanbul Tersane Konferansı'dır. bin sekiz yüz yetmiş altı yılında düzenlenen bir konferanstır arkadaşlar. İkinci Meşrutiyeti hızlandıran gelişme de Reval görüşmeleridir. Bu da Rusların sıcak denizlere inmek için Balkanlar ve Boğazlar'da hakimiyet kurma isteği, tehdidi üzerine arkadaşlar toplanmıştır. Bu da ikinci Meşrutiyet'in ilanını hızlandırmıştır.
Evet, burada arkadaşlar şöyle bir kodlama yapalım. Üniversiteye hazırlanırken de bize faydası olur. Şuradan kalemi alayım. Bakın Tanzimat Fermanı'nı hızlandıran dış gelişmeyi zihnimize Tanzimat eşittir Mısır meselesi. T M. Islahat Fermanı'nı hızlandıran dış gelişmede ıslahatın I'sı Paris'in P'si. Bakın Paris Antlaşması ile ıslahat fermanını I P diye içlerinde iş, zihnimize kodlayalım. Birinci meşrutiyeti hızlandıran dış gelişmede bakın birinci meşrutiyeti hızlandıran dış gelişmede İstanbul Tersane Konferansı. Şu biri alıyorum. Noktayı şuraya koyuyorum. Birinci meşrutiyeti hızlandıran dış gelişme İstanbul Tersane Konferansı'dır. İkinci meşrutiyeti hızlandıran dış gelişmede ikinci meşrutiyeti hızlandıran dış gelişmede Reval görüşmeleri, dolayısıyla Rusya'nın Panslavist politikası diye ikinci meşrutiyeti hızlandıran dış gelişmeyi de iki R ile hatırlayabiliriz arkadaşlar. Videom burada sona eriyor. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyorum.